De gene aynı derecede beni kaygılandıran e, ilan edilme sistemi, e, Yüksek Seçim Kurulu'nun denetleyerek onayladığı sistem, yani sonuçlar Adalet Bakanlığı'nın sistemi üzerinden e, ilan edilecek, U Y A P üzerinden ilan edilecek. Yani hem seçmen listeleri hem sonuçlar doğrudan doğruya e, hükümetin, icranın, yani seçime giren bir partinin denetiminde. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Yani teorik de olarak olsa e, seçimleri düzenleyen yasalarda bu yasaklar var.
Evet.
Sizin işaret ettiğiniz yasaklar var. Yani karşılanma, devlet aracını kullanma gibi yasaklar var. Bir de eskiyi düşünelim. Hep bu cuma günü hafif geçmişe de döneriz. Bilmem hatırlar mısınız? Fahrettin Altay'ın anılarında. bin dokuz yüz otuz ikideki milletvekili seçimlerinde Fahrettin Altay ordu komutanıdır Konya'da. İkinci ordu komutanı. Ona Ankara'dan bir yazı gelir. Çift ayrı. Milletvekili mebus intihabatı var. Yani milletvekili seçimi var. Acele bir milletvekilini seçip Ankara'ya gönderdiği ordu komutanını Ankara'dan gelen çift ayrı gizli bir yazı. Şartlar da der ki bir mütegallibe olmayacak, yani asalak olmayacak, toprak ağası falan gibi.
Toprak ağası.
İki, yerel kıyafet giyecek, çiftçi kıyafetinin ki şalvar gibi, mecliste de çiftçileri temsil ettiği anlaşılsın. Üç, okuma yazma bilsin. Dört, toprağı olsun. Yola çıkarken Konya'da milletvekili aramaya Fahrettin Altay, şoför der ki paşa der beni göndersene. Evladım senin toprağın mı var, çiftçi misin? Hemen satın alırım ben bir arazi der. Sonra not düşmüş. Bizim şoför bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti'den milletvekili olarak girdi diye.
Aferin. Çocuk kararlı, kararlı bir politik politikacıymış.
Bir köye giderler. Anlatılan nitelikte bir delikanlıyı, çiftçi, genci Fahrettin Altay Orgeneral'e gösterirler. Bu tam mebus olacak adamdır diye. Alır karşısına, mütegallibe değilmiş. Toprağı varmış. Her şey uygun. Sorar, okuma yazma biliyor musun? Biliyorum paşam der. Oku bakayım der şu otomobilin plakasını. Bakalım. Paşam okuma yazma biliyorsak da profesör değiliz der adam.
<laughs> Biliyorum.
Şimdi yani bin dokuz yüz otuz ikide seçim öyle. bin dokuz yüz kırk altıdaki seçim öyle. Ayrıca bir de askeri darbeler var. Yani seçimin olmadığı ya da referandumlarda propaganda yasağının olduğu, aleyhte propaganda, bin dokuz yüz seksen bir Anayasa referandum kampanyasını hatırlayın. Şimdi neticede
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası değil mi?
seksen iki Anayasa
Yüzde doksan iki. Ya yasak çünkü. Aleyhte konuşmak yasak.
aleyhte konuşanlar.
Oktay Akbay yazı yazdı diye aleyhte içeri tıktılar. Yani şeyle, yasayla filan yasakladılar. Bir de cezalandırdılar.
Şimdi oradan buraya geldik. Bir başka me- mesele de şu.
Yani bütün bu yasaklar, bütün bu kurallar bir yana, halkın iradesi mutlaka sonunda sandığa yansıyor.
İnşallah.
Ha, hep öyle oldu.
İnşallah.
Hep öyle oldu. Yani ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar, bütün dünyada böyle bu.
İnşallah.
Bir merkezi irade ya da bir güdücü kuvvet ya da bir toplum mühendisleri topluluğu desinler ki bu seçimde şunun kazanmasını istiyoruz. Mümkün değil. Dış güçler. Dış güçlerde kimse iktidar yapamıyor. İktidardan götürebiliyor, ayaklanma yapabiliyor, her türlü kargaşa yaratabiliyor. Ama partileri iktidara getiren, seçimi kazandıran tek şey seçmen iradesi. O bakımdan ben önümüzdeki on iki Haziran'da da bunun tecelli edeceğini biliyorum.
İnşallah. Ben bilmiyorum. Ben umut ediyorum. Çünkü <coughs> dediğim gibi kaygılarım var. Yani seçmen listelerinin hazırlanışı tarafsız yargıdan alındı, İçişleri Bakanlığı'na verildi. on milyon fark var. Yani şimdi sonuçlar bir tam bakıyorsunuz bir yerde işte televizyonlardan izliyoruz. Sonuçlar açıklanırken yarım saat bir elektrik kesiliyor. Bir geliyor sonuçlar, pardon ben de bir iki şey söyleyeceğim.
Bir şey değil mi? Ağzımı açmadım ki.
Hayır, hayır. Şey e, birdenbire bir bakıyorsunuz. E, yok yok ben sizi çok saygıyla dinledim.
Ödünüz patlıyor ağzımı açacağım diye hiç açmadım yani. Ya ben ağzımı açmadım ki.
Tamam, siz de beni dinleyin. Şimdi, şimdi e, şeyin e, bakıyorsunuz e, bir ilçede şey derken e, seçim sonuçları ilan edilirken birdenbire bir bakıyorsunuz elektrikler kesiliyor ve seçim sonuçları süreci değişiveriyor. Şimdi bu çerçevede bakıldığı zaman e, tabii üç tane e, iktidar bakanının e, değişmesi gerekli. Bunlardan bir tanesi İçişleri Bakanı, bir tanesi Adalet Bakanı, bir tanesi Ulaştırma Bakanı. Ne yapıyorlar? Hile-i şeriye buldu politikacılar. Ya bugünkü iktidarda yaptı ama dünkü de yaptı, ondan önceki de yaptı. Askeri dönemde de bilmem filan zaten şey. İçişleri Bakanı gidiyor, yerine tarafsız bakan, anayasa hükmü. Müsteşarı geliyor. Müsteşarı onun emrinde zaten. Aynı adam. İç adalette öyle, bilmem ulaştırmada öyle. Bunlar tabii e, kabul edilebilir hile-i şeriyeler değil. Yani demokrasi açısından fevkalade sakıncalı. Adalet, İçişleri Bakanı ve Ulaştırma Bakanı şu anda iktidarın emrindeki insanlar.
Oraya muhalefetten getirseler ne kadar hoş olur.
Hayır, dışarıdan geçsin efendim, üniversitelerde bir sürü profesör var yahut gazeteci var veya işte hukukçu var, bir sürü insan var. Bir de size bir itirazım var tabii.
Evet.
Bu e, verdiğiniz örneklerden bir tanesi tek parti dönemi, bin dokuz yüz otuzlar, çok ilginçtir o.
İşte tabii.
Yani e, öbürü de işte seksen iki referandumu, askeri darbe. Yani şimdi onları hatırlayarak bütün bu benim saydığım e, seçmen listeleri, İçişleri, o şey ilan, işte Adalet Bakanlığı, E, üç bakanın tarafsız olması gerekirken iktidarın emrindeki bürokratlar vesaire kabul edilebilir şeyler değil bunlar.
Doğru tabii. Aramızda bir yorum farkı var.
Ayrıca affedersiniz, ayrıca net olarak gördüğümüz gibi e, şu anda maalesef Türkiye'deki e, yönetim kadroları, vali ve kaymakamlar, devletin valisi ve kaymakamı olmaktan çok iktidar partisinin emrinde gibi çalışıyorlar. Bunlar artık miting meydanlarına yansıdı, ben söylemiyorum. Hatta bir tanesi yargılandı, hüküm de giydi. Onun için yani demokrasi, demokrasi her ne olursa olsun oraya bir sandık koyup sonra da sopayla veya bilmem jandarma şeyiyle, biliyorsunuz işte eski jandarma hala oluyormuş. Eskiden çağırırdı muhtarları, bir tane bilmem ne oy çıkarsa canınıza okurum derdi.
Haklısınız da yalnız yani genel olarak söyledikleriniz çerçevesinde Türkiye'de bir gelenek var. Benim tuttuğum parti kaybederse bu seçim gayrimeşrudur. Benim tuttuğum parti kazanırsa bu seçim meşrudur denilir.
Yo yo ama altmış altmış beş seçimlerinde olmadı öyle bir şey.
Böyle böyle denilir.
altmış beş seçimlerinde olmadı.
Ama yani bu gelenek.
Yo yo hayır, bir takım karineler var canım, onlara bakacağız. Neyse hayırlısı bakalım. Ee, efendim iyi akşamlar ama bunlara dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
İyi akşamlar.
Tahta mandalina'nı versene bana.
Sen de bana penini ver. Ha, şöyle. Bir de kulaklıklar lütfen.
Kulaklık mı?
Ufaktan gitarı da gönder.